Hayda! Talibim çok diye sevinme, ucuz malın alıcısı çok olur. Varlığın bana masal gelir, bir varmışsa bir yok olur. Aman bir havalar bir havalar, sanırsın bu kalp bir onda var. Elini sallasa ellisi mi, hadi bakalım seni kim sallar. Kasıla kasıla gelişin yok mu? İşte ben en çok ona yarım. Senin marka olduğun yerde unutma etiketi ben koyarım.
Davulcum niye anlamıyorsun ya? Para yoksa çıkmıyorum.
Ya ben bunu nasıl söyleyeyim şimdi patron Allah aşkına ya?
Söz verdi. Üstelik faizle borç istedik. Bedava da vermiyor zaten.
Ha.
Ya yarın verir yine. Siz niye şey yapıyorsunuz böyle?
Ya ne yarın veriyor? Oyalayıp duracak işte her zamanki gibi.
Artık yemezler. Git bana söz verdiği parayı al buraya getir. O zaman çıkarım.
Ama bak Dilber.
Bak Davul benim kafamı bozma ha. Hadi.
Peki.
Aferin kız.
Bir gün sendika kurarsak sen başkan olmalısın bence.
Sorma, bu ara herkese nasıl gider yapıyor vallahi bak. Helal olsun Sayın Başkanım.
Birlikte.
Kız yukarıda değil mi? Böyle buradan. Değil mi?
<laughs> Beni onunki kavuşmuyor ondan.
Kamuran abi, bizzat kendim yaptım. Tam istediğin gibi. Bir daha kavrulmuş Antep fıstığı.
Bu nereden çıktı?
Abi geçen gün dedin ya fıstığın kıymetini bilmiyoruz diye.
Fıstığın mı? Benim aklımda fındık diye kalmış.
Fındık mı? Fıstık değil miydi ya?
Sen benim konuşmalarımı can kulağıyla dinlemiyorsun demek ki.
Yok abi olur mu? Ben dinliyorum da aklımda fıstık diye kalmış.
Bak Zerre, bir çerez bir organa ne kadar çok benziyorsa o organa o kadar iyi gelir. Ceviz mesela neye benzer?
Ceviz.
Beyne benzer. Ama sende olmadığı için anlamadın herhalde.
Ceviz mi?
Yok. Ceviz büyüklüğünde beyin. Şakam yine yabana gitti.
Abi ben senden bir şey rica edecektim ya.
Paraysa
Yani senin de hoşuna gider diye patron. E, ben bir miktar nakde sıkıştım da çok acil olarak bana küçük bir miktar.
Kamran abi, Dilber sahneye çıkmayacağım diyor.
Sebep?
Bir ödeme varmış da onu alamamış.
Allah'ım sen sabır ver.
Abi benim de çok benzer bir konuydu.
Zerre, fıstık yer misin?
Buyur abi. Yok yemeyeyim abi sağ ol.
Gidebilirsin o zaman.
Ha. E, ta- tamam.
Ulan ben A T M miyim? Nakde sıkışan bana geliyor ya. Allah Allah. Davul, yeri geldiğinde ben kendime bile para vermiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum abi.
Muhasebeye söyle versin parasını.
Emredersiniz abi.